Selam akrepler! iki bin yirmi beş sizin için inanılmaz bir dönüşüm ve değişim yılı olacak. Hazır olun. Bu yıl, özellikle kişisel gelişim ve kendini keşfetme konularında, geçmişteki sorunları geride bırakıp yeni başlangıçlara kucak açma zamanı. Kariyerinize gelince, ufukta büyük fırsatlar sizi bekliyor. Kariyerinizde yükselebilir veya heyecan verici yeni projelere atılabilirsiniz. İşbirliği ve ekip çalışması başarınızın anahtarı olacak. O yüzden bu yeteneklerinizi parlatın ve parlamak için hazır olun. Aşk ve ilişkilere gelince, romantizm ve tutku kesinlikle yıldızlarda yazılı. İster mevcut bir ilişkinizi derinleştirin, ister yeni biriyle tanışın, açık ve samimi olun. Güçlü bağlar kurmak için mükemmel bir zaman. Sağlık da iki bin yirmi beşte büyük bir odak noktası. Enerji seviyenizi yüksek tutmak için fiziksel aktiviteye, sağlıklı beslenmeye ve stres yönetimine öncelik verin. Zihinsel ve duygusal sağlığınıza da dikkat etmeyi unutmayın. Finansal olarak her şey dikkatli planlama ve yönetimle ilgili. Ufukta potansiyel kazançlar olsa da riskli yatırımlardan uzak durun. Güvenli bir gelecek için finansınızı kontrol altında tutun. Genel olarak iki bin yirmi beş yeni deneyimlere açık ve fırsatları değerlendirmeye hazır olanlar için büyük bir potansiyel barındırıyor. Değişiklikleri kucaklayın, gelişiminize odaklanın ve bu dönüşüm dolu yıldan en iyi şekilde yararlanın. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu video size yardımcı olduysa, daha fazla astroloji bilgisi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.